Merhaba arkadaşlar. Bugün tıp fakültesinde keşke daha önce bilseydim dediğim bir konudan bahsedeceğim. M R I cihazları. Gerçekten oyun değiştirici bir teknoloji. Neden mi? Hazır mısınız öğrenmeye? M R I, yani manyetik rezonans görüntüleme, vücudumuzun iç organlarının ve dokularının detaylı resimlerini oluşturmak için güçlü bir mıknatıs ve radyo dalgaları kullanıyor. Nasıl çalıştığını merak ediyor musunuz? Vücudumuzdaki su moleküllerini aynı hizaya getirip orijinal konumlarına dönerken yaydıkları sinyalleri tespit ederek çalışıyor. Düşünün, minik su molekülleri bize vücudumuzun sırlarını anlatıyor. Beyin tümörlerini teşhis etmekten kalp rahatsızlıklarını izlemeye kadar M R I'lar modern tıpta olmazsa olmaz araçlar. Yani bir dahaki sefere bir M R I cihazı gördüğünüzde sadece bir makine değil, hayat kurtaran bir teknoloji olduğunu hatırlayın. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.